Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Bugün 9 Ekim 2022 günlerden pazar ve 6. ADANA LEZZET Festivali'nin son günü. Son günü ve kapanış günü. İşte 3 günde epeyce herhalde tahmin ediyorum 400-500 binden fazla insan gezdi burayı. Tahmin ediyorum. Şu anda da son olarak bugün ben de bir gezdiğim yerleri şöyle bir kolaçan edip tekrar dolaşacağım. Cazip bir şey olursa çekip sizlerle paylaşacağım. Çok çok teşekkür ederim.
Senin gibi güzeli, nerede de olsa severler de senin gibi güzeli. Gel öpeyim seni, senin için ölüyorum, öldüm bitirdim beni şimdi.
Merhabalar.
Merhabalar efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Adana'nıza hoş bulduk.
Evet, sağ olun.
<laughs> Ben de yarı Adanalıyım, onu söyleyeyim.
Evet, siz de hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Nasıl gidiyor Festival?
Süper. Fuar bu sene çok güzel. İnsanların bir atılımı var. İnsanlar coşkulu. Adana'nın sıcak insanları burayı doldurdu.
Aynen.
Bu kardeşlik, bu güzel günü yakalamak, insanlarla kaynaştırmak.
Çok güzel, değil mi?
Çocuklardan mutlu ediyoruz. Onların içinde inan bir bayram bugün. Adana'da bir bayram.
Doğru.
3 gün içinde herhalde bir 600-700 bin kişi dolaştı diyorlar. Doğrudur herhalde.
Belki geçmiştir, belki geçmiştir.
Geçmiştir. Milyonu bulmuştur belki de.
Evet, evet.
3 gün içinde.
Yani muhteşem. Şuradan bir karşıyı da gösterin yani. Bir muhteşem yani.
Evet. Evet.
Toprak atsan ya. Evet, evet, evet. Hele, hele, hele.
Peki çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum efendim.
Çok sağ olun.
İyi ki geldiniz, hoş geldiniz. Evet, görüşürüz, görüşürüz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hoşça kalın, hoşça kalın.
Merhabalar. Ben adınızı rica edeyim.
Joker. Adanalı Joker.
Ha, Joker, tamam.
Evet.
Oldu. Daha önce de katılıyor muydunuz bu festivallere?
Evet. Evet.
Çok memnun oldum.
Özel çiçeğine de katıldım.
Adanalısınız.
Evet.
Çok memnun oldum. Bu Adana'daki bu faaliyetler, sosyal faaliyetler yavaş yavaş gelişiyor.
Artıyor. Evet.
Şöyle bir boydan da alayım. <laughs> Hoşuma gitti bu festival belgeselinin içine bu karenin girmesini arzu ettim.
Teşekkür ederim.
O yönden sizden şey yaptım.
Çok teşekkür ederim. Emeğinize sağlık.
Peki oldu. Çok çok teşekkür ederim bu röportajı verdiğiniz için bana.
Ben teşekkür ederim.
Peki bugünkü tarihi de söyleyelim. Bugün 9 Ekim 2022 günlerden pazar ve 6.
2022 Pazar.
Adana Festivali'nin son günü.
Evet, son günü.
Peki çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. Evet sevgili arkadaşlarım.
Ömer şefimizin ellerine sağlık. Muhteşem bir tabak oldu.
Bugün 6.
Çok teşekkür ediyoruz.
Adana Lezzet Festivali'nin son günü. Günlerden 9 Ekim 2022 Pazar.
Geldiniz. Biz de sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Çok kıymetliydi, çok güzeldi, keyifliydi sahneniz. Can kulağıyla dinledik. Günün anlam ve önemi adı altında valiliğimiz adına size bir hediyemiz var. Çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Ömer Şefim, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık. Görüşmek üzere. Değerli konuklarımız, bu sahnede birazdan Adanalıların en çok sevdiği, her zaman tercih ettiğimiz, müthiş bizi serinleten, ferahlatan Bici Bici'nin yolculuğuna şahit olacağız ama kısa bir aradan sonra.
Evet sevgili arkadaşlarım, şu anda 9 Ekim 2022 günlerden pazar ve saat 17'ye 20 dakika var. Yani 16.40. Ve Lezzet Festivali'nin son günü. Bugün son günü, evet. Ve bayağı 3 gün içinde bayağı demin de söylediğim gibi 3 günde 600-700 bin kişi dolaştı.
Güzel bir şey ama.
Ne yapacağız?
Ya çekirse çekin, bana ne Allah Allah ne? Vallahi.
Ha baba.
Yamaç burada.